Bırak silahı!
M K C silahı bırak. Silahı bırak oğlum.
Amirim.
Bırak!
Anladım. O kadın Yüksel abinin sevgilisi. Beraber yaşayamadığında yan yana.
Ölüyorsun. Korkuyorum baba ya.
Gözün gülerken aklın korkuyu çağırıyor. Birinin daha elinden tutacağım. Sonra onu da kaybedeceğim. Ben sana diyorum. Korkma.
Bu Aslen var ya hani. Abinin onun nerede olduğunu biliyor mu?
Muhteşem İkili yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.